Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şerbetli tatlı yapacağız. Sultan lokması yapacağız. Çok pratik bir şekilde hazırlayıp sunabileceğiniz tatlımızın malzeme listesini not edelim. Sonra da yapımına geçelim. Hadi buyurun. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz ve şekerimizi tenceremizin içerisine alıyoruz. Ardından suyumuzu ilave ediyoruz ve şeker eriyene kadar iyicene karıştırıyoruz. Şeker eridikten sonra altını açıyoruz ve kaynama noktasına getiriyoruz. İlk kaynama gerçekleştiğinde limon dilimini içerisine atalım ve beş dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatalım. Altını kapattığımız şerbetimizin içerisine şimdi de pekmezimizi ilave edelim ve güzelce karıştırıp kenarda soğuması için bekletelim. Şimdi de hamurumuzun yapımına geçiyoruz ve oda ısısındaki tereyağımızı kabımızın içerisine aldıktan sonra sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yumurta sarısını ekliyoruz. Tüm yumurtamızı içerisine kırıyoruz. Ve bu sıvı malzemeleri güzelce elimizle karıştırıyoruz. Şimdi galeta unumuzu ilave edelim. Hindistan cevizi rendesi, ince çektiğimiz cevizimiz, şeker tadını iyicene ortaya çıkartacak olan tuz ve vanilya şekeri. Bu malzemelerimizi de güzelce karıştıralım. Ardından pudra şekerimizi ilave edelim. Ve bir paket kabartma tozu. Artık unumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurma işlemine geçebiliriz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. O yüzden fazla un koymamaya dikkat edin. İşte hamurumuzun son görüntüsü de bu. Şimdi de hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartalım ve elimizin içerisinde biraz sıkaraktan rulo haline getirelim. Kırılgan bir hamur elde ettiğimiz için şimdi streç folyonun içerisinde rulo yapmaya devam edelim. Bu şekilde yaparsak eğer yapımda gördüğünüz gibi dağılmasını da engellemiş olacağız. Şimdi de rulomuzu üç parmak genişliğinde keselim.
Ve hamurumuz bitene kadar bu işlemi devam ettirelim. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine kurabiyelerimizi dizdik ve şimdi de sıra fırınlamada. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırınımızı tam yirmi dakika pişireceğiz. Ve yirmi dakikanın sonunda hemen fırından alalım. Hala sıcak olan kurabiyeleri hemen bir borcamın içerisine aldım. Daha dar olduğu için şerbetini eklediğimizde daha iyi çekecek. Ve soğumuş olan şerbetimizi şimdi sıcak kurabiyelerin üzerine dökelim. Ardından iki saat oda ısısında dinlendirelim. Sonra da bir saat buzdolabına kaldırdıktan sonra şerbetini tamamen çekmiş olacaktır. Ve işte dört saatin sonunda kıyır kıyır tatlımız sultan lokmalarımız da hazır. Şerbetini hazırlarken eklediğimiz pekmezin koyu değil akışkan bir pekmez olmasına dikkat edelim. Yoksa fazla koyulaşan şerbeti tatlı çekmez. Ve ayrıca bekledikçe tadı da güzelleşen bir tatlı olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım tarifim, yapımım ve anlatımım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.